Fâtiha Suresi, Kur'an'ın ilk suresi olmasının ötesinde, kul ile Allah arasındaki ilişkinin başlangıç noktasıdır. Bu sure, insanın Rabbi ile kurduğu en temel ve en samimi konuşmadır. Fatiha'yı okuyan kişi sadece ayetleri tekrar etmez, yönünü, duruşunu ve niyetini yeniden belirler. Bu seri boyunca Fatiha'yı bir dua metni olmanın ötesinde, yaşayan bir konuşma olarak ele alacağız.
Empire'ye hoş geldin. Bugün burada sadece bir video izlemeye değil, bilinmeyenin kapısını aralamaya geldin. Gerçek hayatın karanlık köşelerinden psikolojinin en sarsıcı deneylerine, tüyleri diken diken korku hikayelerine kadar her şey burada. Eğer anlatılan her gerçeğin ardındaki sırrı öğrenmek, hiç duyulmamış hikayelerin içine girmek ve zihninin sınırlarını zorlamak istiyorsan, bu yolculukta benimle kal. Videoyu beğenmeyi, bu serüvene güç katmak için abone olmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz.
Konuşmayı başlatan kul. İnsan hayatında konuşmayı başlatmak her zaman kolay değildir. Hele bu konuşma Allah ile ise. Fâtiha tam da burada devreye girer. Kul, Rabbine nasıl hitap edeceğini, söze nereden başlayacağını bilemez. Fâtiha bu dili öğretir. Sure, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir diye başlar. Yani kul, ilk cümlesinde kendini değil, Allah'ı merkeze alır. Şikayette değil, talepte değil, övgüyle başlar. Bu bize şunu öğretir, Allah ile kurulan bağ, önce fark ediştir. Onun Rab olduğunu, her şeyin sahibi olduğunu kabul ediştir. Bu cümle aynı zamanda insanın yerini hatırlatır. İnsan, evrenin merkezinde değildir. O yaratılmıştır. Bu farkındalık insanı küçültmez, aksine rahatlatır. Çünkü her şeyi kontrol etmek zorunda olmadığını hatırlar. Fatiha'da kul, Rabbini tanıtarak konuşmaya başlar. Çünkü tanımadan bağ kurulmaz. Allah'ı Rahman ve Rahim olarak anmak, konuşmamın tonunu belirler. Korku merkezli değil, merhamet merkezli bir ilişki kurulur. Bu bölüm bize şunu söyler, Allah ile konuşmak isteyen insan, önce susmayı, sonra tanımayı öğrenmelidir. Fâtiha, bu konuşmamın kapısını açan anahtardır. İlişkinin merkezi ibadet ve yardım. Fatiha'nın tam ortasında çok güçlü bir cümle vardır. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız